Konusunda asla yalan söylemem.
Onların avradı.
Bir su içelim de ağzımız kurumasın. Tamam, let's go.
Arkadaşlar bende para çok. İnanılmaz derecede bitecek param yok. Yiyen de yok. Ama hesap ettim. Cuma'ya kadar ölmezsem.
Ne? <laughs> Ben anlamadım ne olduğunu.
Ben de anlamadım. Ses çok boğuk geliyordu.
Arkadaşlar bende para çok. İnanılmaz derecede bitecek param yok. Yiyen de yok. Ama hesap ettim. Cuma'ya kadar ölmezsem.
Arkadaşlar Cuma'ya kadar ölmez. Cuma'ya kadar parası varmış işte.
Aynen. Cuma gününe kadar yetecek parası varmış.
Bütün parayı Cuma'ya kadar harcayacak olsam zenginim diyor. Anladım, eyvallah, tamam. Tamam. Okey.
Biz de sipariş bekliyoruz.
Yani gerçekten soru işareti şeklinde videolar var ya.
İftar açmak için.
Yani komik olduğu için mi koyulmuş, niye koyulmuş onu anlamaya çalışıyorum ama videonun başlığı da az önce ne izledik olduğu için insanda çok fazla sorgulama hakkı da bırakmıyor, anladın mı? Bundan sonra bütün videolara böyle yapacağım. Ha falan yapacağım.
Çocuğun ağzı hariç her tarafında maske var. Ananı yavradı.
Daha nasıl bir ruh hastasıyla karşılaştığınızın farkında değilsiniz reşolar.
Level 1 kask.
Bugün size
Ha.
duman gibi nasıl şarkı söylenir onu göstereceğim. Öncelikle
Anladın değil mi?
Duman gibi nasıl şarkı söylenir? Geceler benim. O tarz mı yani?
Kafan güzelmiş gibi böyle bir de ıkınıyormuş.
Anladın mı? Ben yapamıyorum ya. O çatallı ses benden bir türlü çıkmıyor abi.
60 yaşında bir nakliyeci gibi konuşmanız lazım.
Eskiden nargile kafe şakası vardı.
Bak yaptım.
İlkan hatırlar mısın?
Nedir?
Nargile kafe şakası.
Nasıl bir şeydi? Çünkü ben çok eskiden takılıyordum.
Şimdi senle ben karşılıklı nargile...
Çağrı benden çıkar diyor Efe. Bir deneyelim mi?
Senden çıkacağına şüphesi olan varsa burada yani Allah çarpsın onu Çağrı, öyle söyleyeyim sana.
Oo. <clears throat>
Çağrı zaten duman yani. Kardeşimi bu ekranda görmek beni çok mutlu. Çok teşekkür ederim kankam. Az önce de Kurtlar takımıyla Çakallar takımını izledik. Gayet keyifli konsept olmuş. Ellerinize sağlık. Üretiyorsunuz şu kontenti. Geldi.
Kurt geliyor.
Geceler dedim, seneler kadar açıldın geri.
Evet arkadaşlar, Kaan Tangözem de geldi.
Kardeşim, yuvaya hoş geldin demek istiyorum ben aynı zamanda kanka.
Yuvaya hoş buldum Çağrım.
Çağrı sen de hoş geldin.
Sen de hoş geldin kanala. Çok teşekkür ederim. Birbirimizin kanallarında çok özlenmişiz. En çok da onu fark ettim bu arada. Yani Twitch'e dönüş haberini verdim.
Öyle kanka.
İnsanların ilk sorduğu şey ne zaman iddialı bir çit, ne zaman iddialı bir çit, ne zaman iddialı bir çit. Artık bu sorulara bu platformdan cevap vermenin zamanı gelmedi mi?
Zamanı geldi kanka. Bana da aynı şekilde çok fazla Efe dönüyor, işte Efe geliyor, Efe dönüyor falan çok fazla. Demek ki bizim aramızda bir bağ oluşmuş yani. Chatler arasında bir bağ oluşmuş.
Tabi.
Ben de psikodelik bir
Uygaç sever katman kardeşliği diyebiliriz bunun için.
Tabii ki. Ben de psikodelik bir content yaptık biz de. <laughs> Survivor gibi.
Evet, <laughs> gördüm.
<laughs> Ay, <laughs> aşırı saçma.
Fragmanlar oldukça iyi ama. Hatta Samet ortağımda patladım yani.
<laughs> Onu şimdi bir deneme yapıyoruz. Onu oturtabilirsem bir sonraki sezonda neden Efe Uygaç'ta olmasın yani.
Tabii çok isterim, çok isterim. Yani bir sonraki sezonunu böyle yayıncılar arası, hatta Uygaç Sever adası, katman adası bile olabilir yani. Artık o konsept sana kalmış.
Aynen. Aynen kafamda o var zaten. Şimdi bakıyorum hani şimdi sevilecek mi sevilmeyecek mi diye. Ona göre netleştireceğim kanka. Ama burada olman, dirsek temasında olmamız çok önemli bir şey yani bence.
Peki her zaman birlikte contentleri de arttırmamız lazım diye düşünüyorum. Witchit için de haftaya diye bir böyle belirsiz bir tarih verelim mi?
Verelim kanka, ne zaman istiyorsan Witcher.
Asla tutulmayacak.
Gününü de netleştiririz. Şimdilik haftaya diyelim.
Tamamdır kanka. Hatta sadece Witcher'le sınırlı kalmayabilirsin yani. Kafanda başka oyun serisi vardır.
Bir Pummel intikamı almak senden çok içimde kaldı.
Onlar için de yapılır.
6 aydır geceleri uyuyamıyorum. Gözüme uyku girmiyor ya.
<laughs>
Şöyle söyleyeyim. O zaman birazcık daha çalış kanka.
Tamam.
Pamela.
Tamam. Sen peki Valorant'ta ne zaman çalışacaksın? Ona göre ikincisini ayarlarım. <laughs>
Valorant'ta şu anda fişek gibiyim. En son Kemal Zanlar'ı yendik.
Kemal Sanlar'ı yendiniz mi?
Yendik yendik.
Evet, güzel yendiler hem de.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Spike Cup yaptık, onları yendik.
Aha.
İşte iş geldin artık ya, artık sırada da sen varsın. <laughs>
<laughs> Artık content sıçma zamanı.
Aynen öyle.
Tamam kankam, o zaman haftaya Witchit tarihini biz seninle zaten direkt olarak özelden netleştiririz. Ondan sonra da duyururuz. Sen bir tasarım yaptırırsın ama bize ha.
Tamamdır kanka.
Sen de o taraf güçlü. Ben de çok
Kanka Karaman'a yaptırıyorduk normalde. Karaman da şimdi entertainment adamı oldu artık. Tasarımla falan uğraşmam ben.
İçerik çıkartıyor değil mi full?
<laughs> Aynen, içeriye döndü herif.
Sen onu güldürmeyecektin orada.
<laughs>
Sen onu güldürdüğün gibi o artık kaydı oradan.
Aynen, artık döndü, yüzünü döndü yani öbür tarafa. Kolay gelsin kanka, öpüyorum sizi.
Kankam çok teşekkür ederim.
Çağrı görüşürüz.
Tekrardan hoş geldin.
Hoş buldum, uğradığın için çok sağ ol.
Görüşürüz Esra. Ne demek kanka.
Teşekkürler, bay bay.
Hadi hoşça kal.
Bay bay.
Hadi bay bay. Çaça. Lan bir... <laughs> Çaça neredesin lan sen, evde misin? Ne yapıyorsunuz lan evde? Dağıttınız mı evi? En son evi bıraktığımda süpürgenin ağzına böyle elini koyup çeke çeke.
Abla
Ben ne yapıyorum ya?
DJ'lik oynuyor kendi kendine.
Ha. DJ'lik yapıyordu. İlkan, ben sana ne anlatıyordum? Bir nargile kafe şakası vardır, bilir misin?
Nargile. He. Evet, nedir?
Bilir misin bilmez misin abi? Onu söyle.
Yani hatırlamam lazım.
Tamam. Şöyle bak.
Çok var. Çok var.
Senle ben karşılıklı oturmuşuz, nargile içiyoruz. Tamam mı?
Ee?
Manita attık mı?
<laughs> Yok yok.
Ya çaça. Ha.
Ha.
Kaçıyor musun? Gel öpücük at.
Ben de nargile
Catch.
<laughs> Az önce yine küs müsünüz mesajı aldım.
What's up? Aynen küs.
İçeride yemek yiyor, çağırırım birazdan dedim. Nereye gidiyorsun?
Kanka gideyim ya.
Sıkıldın mı Mustafa'dan?
Kanka çok, çok darladı içerisi beni.
Tabii ben yayına geçince artık muhabbet akmıyor değil mi?
Sarmıyor muhabbet be canım.
Tamam.
Sen ne izliyorsun?
Bu arada bir şey söyle. Az önce ne izledik diye bir video serisi var, ona bakıyordum. Da ne diyeceğim sana? Şöyle havalar inceden ısındıktan sonra benim bahçeyi gördün.
Bir hot tub, hot tub yayını. Arkadaşlar açık vücudumun her yeri. Oralara bir yere sabları yazacağız.
Şişme havuzu koyuyorum. Şişme havuza gelmeyen Berkcan
Ha?
Şişme havuza gelmeyen Mustafa gibi kel olsun.
artık ne olsun?
2 seneye öldü.
Bir şey söyleyeyim. Geliyor zaten, evet.
<laughs>
Geliyor.
Hot tub yayınına okeyim.
Tamam, hatta havalar hafif ısınsın, üşümeyelim çünkü biz de cıbıl olacağız ya arkadaşlar.
Evet.
Senin biraz soğuk zaten biliyorsun.
<laughs> Ha?
Harbi oradan iyi rüzgar esiyor.
Esiyor orada, fena esiyor. Şöyle Mayıs Haziran'a doğru patlar.
Patlar.
Tamam.
Dikkat et.
Patlar, kendine iyi bak
Öptüm.
Hocam o zaman ben bir hemen basayım biraz.
canım. Ya bir sus ya.
Bas bas, kolları falan hazırla. Hadi.
Gelmeyecek 1000 izleyici buradan hadi.
Gelecek oğlum, deli misin?
Gelmeyecek, gelmeyecek 1000 izleyici.
Gelecek kanka. Arkadaşlar 3 saat sonra yayındayım.
<laughs> Yoda bay bay. Ay.
Heh. Nargile.
Bir dost. Ha amına koyayım be. <laughs> Bir nargile şakası vardır, bilir misin?
<laughs>
<laughs> Nedir o?
Senle ben karşılıklı oturuyoruz. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Ben nargileyi böyle çekiyorum. Sana diyorum ki sana dumandan gemi yapayım mı diyorum.
Bunu bilmiyorum bu arada.
Bilmiyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum.
Sonra...
Tokat atıyorsun o mu?
Hayır Esra, bu ne brutal bir şaka ya.
İlla şiddet olacak amına koyayım.
Öyle bir şaka değil bizimki. Nargileyi çekiyorsun, üflüyorsun. Ondan sonra böyle böyle yapıyorsun. Bak arkadaşınla tam aran duman oluyor ya. Böyle yapıyorsun.
Evet.
Sonra diyorsun ki gördün mü? Sen ne diyorsun orada?
Görmedim diyorsun.
Görmedim, evet.
Ha, dumandan gözükmedi diyorum ben de. Bu nargile kafelerin vazgeçilmez şakasıdır. Bu gemi de olabilir.
Sabahtan beri bizi bunun için mi tutuyor lan?
Ya vursaymış daha komik olurmuş, keşke öyle olsaydı.
Ne kadar komik ya.
<chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Bu benim kendi hayatımda kullandığım bir şaka değil arkadaşlar. Bu bir nargile kafe şakası yani. Benim yaptığım bir şey değil ki. Beni niye yargılıyorsunuz ki?
Ben eminim bunu kullandığına.
Ben en son ne zaman nargile kafede görüntülenmişim? Bir de bunu sormak isterim size. Beni bir nargile kafe şakasına göre yargıladığınız için. Ayrıca Esra'nın bu şakanın üstüne tokat atsalar daha komik olurmuş demesi harbiden ekstra tadımı kaçırdı.
Lise. Oha, video başlık fikri YouTube'a. Tokat atsan daha komik olur videoları. Content.
Bugün bizde bir şey var ama ben de dahil olmak üzere.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Çok kısa araya girebilir miyim? Yayın sürekli tekrarlıyormuş sanırım.
Nasıl tekrarlıyor?
Bende de öyleydi.
Normal.
Arkadaşlar yayının
Çözünürlüğü düşürdüm, düzeldi.
tekrarlıyor dediğiniz 3 kere nargile kafe şakası anlatmamdan mı bahsediyorsunuz?
Hayır. Hayır hayır.
<laughs>
Ondan önce geldi bu.
Tamam.
<chuckles> Ondan önce geldi. Çözünürlüğü düşürsünler, düzeliyor.
Hayır hayır, öyle değil.
Anladım.
Çözünürlüğü düşürmelerine gerek yok. Otomatikten çıkartmaları yeterli bunun için. Otomatikte kaldığı için tekrarlıyor.
Arkadaşlar otomatikten çıkartıp bir çözünürlük seçerseniz bu iş bitti gitti zaten yani.
Manuel yapın.
Ha, çok bir olayı yok. Bir otomatikten çıkartın oluyor. Çok teşekkürler bu arada sevgili Profesör Doktor Anıl BBG. Çok sağ ol.
Önemli değil, önemli değil.
Hüseyin! Eğleniyor kendi başına.
Ça. Ça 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 ça.
Sinirlendirmeyin lan beni.
Ya Nijar.
Bir şey söyleyeceğim. Evde koyun kuzu falan beslemek neden bu kadar şey olmadı? Yaygınlaşmadı. Mesela bir köpek kadar.
Sağa sola kafa attıkları için olabilir mi?
Yok oğlum baksana boynuzu bile yok.
Çok Tuvalet şeyi yok. Tuvalet şeyi yok.
Oğlum ne ki? Zeytin gibi bir şey zaten.
Çok
Koku. Ha, kokuyor.
kokuyor bir de. Evet.
Doğru doğru, kendisi de kokuyor. Evcil değil demeyin lan.
Eti bile kokuyor.
Nesi evcil değil oğlum? Bir kuzu bir koyun insana nasıl zarar verebilir ki? Otlanıyor, evet doğru. Dışarıda olması daha mantıklı. Eğitilmiyor. Bir şey söyleyeceğim. Kedi eğitiliyor mu? Ben
Ama kedinin vasfı yok ki. Bırakıyorsun geziyor işte.
Ben ismi söylendiğinde koşarak sahibine gelen kedi görmedim mesela. Nasıl evet abi ya? Bir şey söyleyeceğim. Kediler eğitilmiyor ya. Kedilerin tek eğitimi zaten gidip kum kabına yapmaları tuvaletlerini, öyle değil mi?
Kediler sahibine eğitiyor ama.
Harbiden öyle bu arada. Yani sen kedinin evinde kedi varsa sen kedinin evcil insanı gibi oluyorsun evdeki.
<chuckles>
Hamster eğitiliyor mu? Yok ya işte onu diyorum ben de. İlla eğitilebilir bir şey olması mı lazım? Bence tatlı olması yeter yani. Yok ha. Kedilerin eğitilmeye ihtiyacı yok. Efe bahçede koyun beslemen yok mu kanks? Vallahi bayağı da güzel olur ha. Havlamaz etmez bir şey yapmaz. Ömrü ne kadar ki bir kuzunun bir koyunun? Ne kadar yaşıyorlar?
Bakalım hemen.
Baksana bir.
Hemen bakıyorum.
Kesilene kadar.
Ya.
10-12 yıl yaşıyormuş evcil koyun. Argali de 5-10 yıl yaşıyormuş.
Evcili de var bir de.
10 yıl iyiymiş ya.
Türü ayrılıyor.
10 yıl ben şu an hamster almıyor olmamın tek sebebi çok kısa ömürlerinin oğlum hamsterlar 1,5-2 senede ölüyorlarmış lan. Bir de iyi bakılırsa 2 sene yaşıyormuş.
Efe şöyle yapalım, tamam mı? Hamster al bir tane. Biz İlkan'la kontrol edelim.
Ha.
Öldüğü zaman senden habersiz yerini değiştirelim, yaşıyor zannet. Nasıl fikir?
Olmaz işte öyle ya. Onu bana su kaplumbağasında annemler yaptı.
Anlar o anlar.
7 kere. 7 kere.
7 kere. <chuckles> Ulan nasıl ölmüyor ya?
7 kere. 7 tane su kaplumbağası değiştirmişler. Ve yani ben anlamadım. Anlamadım.
Bunu öğrendiğinde peki nasıl bir tepki
Aga be.
Ve öldüklerinde annem her seferinde diyormuş ki kış uykusuna yattı.
verdin?
Ama bir gün sonra böyle patır kütür her tarafta geziyor. İşte. Yani kış uykusu bir gün mü sürdü sorusunu da soramayacak kadar aptal olmam hani beni üzdü. Neyse, yapacak bir şey yok abi.
Çocuktun çocuk.
Çocuktuk be.
Aynen.
Harbiden F. 7 kere FM'de. Hepsinin adı da Berkut'tu. Ha bak aga Berkut mu be yazıyorlar chatte. Abi zekisin de aslında nasıl anlamadın? Ne bileyim oğlum, annen söyleyince inanıyorsun ya. İnsanın annesi söyleyince inanıyor. Bir şey diyeceğim. Bu arada gerçekten kaplumbağalar öyle uykuya yatıyor.
Aga be.
Öldü sanılıyor ve yaşıyor aslında. Kanka bir de bana şu an var ya yani hani kaplumbağaların ölmediğini ve gömüldüğünü falan söylersen hani iyice ben burada tribe gireceğim. Boş ver yani. Hiç konuşmayalım bu konuyu ya. Bu konuyu geçelim.
Ayağım acıdı.
Bir şey söyleyeceğim. Burnu yani çıkıntılı bir burnu olmadan bir hayvan nasıl Karadenizli'ye benzeyebilir ya? Hayvan yani bana benziyor yani, anladın mı? <laughs> Bana benziyor hayvan.
Kardeşim. Eyvallah ustam. Borcumu verin. 100 lira yeter kardeşim.
Çok iyi tespit ya.
Al. Bereket versin. Bir daha bekleriz. Nah gelir.
Neden?
La hayvan. Millet oruç tutarken sen niye su içiyorsun?
Ya arkadaş geçen gün doktora gittim.
Kötü kesmiş kötü.
İncinmişsin dedi değil mi?
Ya.
Ne dedi?
Böbreğinde taş var dedi ya.
Nerede lan, göster bakayım.
İşte.
Allah Allah.
Hiçbiriniz parayı sevmiyorsunuz. Hanginiz bir sokak çocuğuna aşık oldunuz?
<laughs> Müzikle desteklense gayet iyi olabilirmiş diye düşünüyorum.
Gene de okey yani.
Şu halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya. Arkaya bak da hiç yadırgamayın bak. Daha buradan çıkıp pilava gideceğiz, pilava.
Kaçlık var cepte?
Bu daha büyük lazım bir şey.
Mahvetti domatesi ya.
Şimdi dolgu yapacağız. Kaba taştan büyük kaya parçaları toplayın getirin. Bunun ağzını anca doldururuz. Sıçtığımın ağzı.
Ya, sonra gelsin
o. Ya sonrası. Yat işte.
Ben böyle videoların arka planını çok merak ediyorum. Mesela bu videoyu çocuk mu çekelim dedi, bu adam mı çekelim dedi. Bu videonun caption'ı ne? Yani şaka hangi kısmına saklandı? Falan filan. Bunların hepsini çok merak ediyorum. Adam neden Rıza Baba'ya benziyor?
Ama adam böyle hazırda duruyormuş yani. Kamera görse de bir aksiyona girsem diye.
Değil mi? Tabii. Adam senelerdir içinde olan bir şey gibi zaten.
Evet. Aynen öyle. Onu hissettim.
Harbiden Serdar Ortaç Rıza Baba kırması. Gerçekten ikisinin tam arası böyle.
Cicim Aydın'a da benziyor.
Sonra gelsin
Ya sonrası.
Cicim Aydın ne lan?
Cicim Aydın kim ya?
Kuşum Aydın, Kuşum Aydın.
Cicim Aydın diyor.
Kuşum Aydın.
Evet, dördüncü kattayız. Balkondan ses geldi, miyavlama sesi.
Az önce kediler eğitilemez demiştik. Şimdi karşımıza komando eğitimi görmüş kedi diye bir şey çıktı. Merakla bekliyorum.
Bir de baktım ne? Bu ne amına koyayım? Nereden geldin oğlum sen? Pist. Pis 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 pis.
<laughs> Verdiği ekmeğe bakar ki. <laughs> Tam ekmek verseydin kardeşim. Kedinin var ya nasıl canı çekti şu an. Deliriyor o ekmeği yemek için.
Pis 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 pis. Yürü oğlum yürü. Ananı
Ne oluyor lan?
Arkadaşıma şaka yapıyorum.
Kanka ezana kaç dakika kaldı?
<laughs> Biraz daha okunur ya, bilmiyorum kanka. Ne oldu? Oruç musun yoksa?
Evet.
Ezanı mı bekliyorsun?
Hı hı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yaptın sen?
Ben de şaka yaptım.
Ne yaptın?
Şaka yaptım, şaka ağzımla yaptım.
Kamera buradaydı hatta bak.
Bak kamera burada.
Amına
Korktum amına koyayım ya.
Seni bile saldırı hasabiyle cezaevinin amına koyayım. Hoş geldiniz kardeşlerim. Yaşatacağız seni Mahmut abi.
Yapma.
O şarkıyı aç hele lan Cengo. Hangisi dayı? Lan Burak bilir. Burak aç hele sen biliyorsun onu. Ateş ediyor ateş. Aşına gözüne 10 tane adam ölür ha.
Berker, bu bir pasta. Harika, bu bir pasta.
Bu kızın taklidini yapmak şeyden sonra ünlü oldu değil mi?
Kar yemek.
Portakallı kar deyip mandalinalı kar yediği videodan sonra.
Evet.
Şu anki videoda sıkıntı olabilir ya.
Tamam.
Ben bu videoyu biliyorum da.
Nasıl yani?
Bir yan ekranda altyazıyı okusana. Ya emin değilim, garanti olsun diye şey yaptım.
Altyazıdan mı ban yiyeceğiz?
Hayır hayır, konuyu anlasın diye.
Yes, they're black.
Shut up.
Yani evet. Tamam, geçelim bu videoyu en azından.
Değil mi? Okey.
1, 2, 3, 4. Bu gördüğünüz büyük kavanozu zaman kumbarası yaptım. Şimdiden 4 saniyem oldu.
<laughs> Bu ne kanka?
Çocuğun da hazır oldu <laughs> durması aşırı saçma değil mi? Ben ona patladım en son. Adam okey de çocuk niye hazır oldu duruyor ya?
Ben kalp ver, ben çiçek ver.
Güzel anlaşma.
Bu suyu gerçekten içeceğimi mi düşündün?
Şişeyi götüne sokamayacağına göre kazığa içeceksindir yani.
Ver şunu.
Ya şey İsa.
Ver.
İsa bak karnım aç benim, ayarımı bozmasın.
Enişte bu kırmızı elma.
Amının elması. At ananı.
Elma dök.
Çok agresif. Herkes çok agresif ya.
Ne oluyor şu an? Gerçekten doğru bu arada. Bak bu seri harbiden bozdu ya. Bu video hiç güzel değildi. Bu serinin eski videoları daha güzeldi. Ben burada şu videoyu buradan görmüştüm bak. Bu. Dünyanın en iyi videosu oğlum hala bu video.
Dünyanın en iyi takımı Real Madrid'dir kardeşim. Kim ne derse desin.